But as you pointed out, when you have elevated blood sugar, you have this insulin resistance. Well, now this elevated blood sugar leads to sugarification, if you will, a sugar coating on all of the proteins, including the LDL receptors that are there on blood vessels that are there, again, and certainly in the liver, that as that receptor protein gets damaged, it doesn't function as well, and therefore it's not going to clear out the old LDL particles, so they keep circulating and circulating. And as those LDL particles get smaller and smaller, now it's taken up by other parts of the immune system. It enters through the endothelium of blood vessels, is therefore targeted for destruction inside of the blood vessel itself, and that's where more immune cells come in, and now you get this whole milieu of immune cells and debris, including cholesterol that's there, because cholesterol, again, as we said, is on that LDL particle, and inside of that LDL particle. So now, again, you have coronary artery disease. When it becomes unstable, the plaque can rupture, and that's what causes people to die from coronary disease.
Bu şah damarı kalpten en yakın çıkanı, bu ortak şah damarı diyoruz. Sonra ortaklığı ayrılıyor ikiye, Kırmızı, mavi toplar damar.
Kırmızı olan.
İkiye ayrılıyor. Bir tanesi şu dışta giden saçları besliyor. Kafatasının dışına çıkıyor.
Biri dışa gidiyor yani.
Evet. Bir tanesi içeriye giriyor, beyine gidiyor. Buradan bir tane de bu tarafta var. Bunlar iki tane ana beyine giden damar. Bir de ense tarafından giden iki tane daha ufak çene var. Bütün beyin bu kanlanmanın içinde kalıyor. İşte pıhtılar da şurada bir çatallanma yeri var, tam çatallanma yeri. Genellikle orada oluyor. Orada olduğu zaman da bunun tıkanması şart değil. Darlık olup da içinden kanı geçirirken o darlıktan parçacıklar koparması, esas yukarıya o parçacıkların gitmesiyle bu felç atakları oluyor. Bazen felç gibi oluyor, bazen bir felç oluyor, arkasından bir hafta sonra başka bir şey kopuyor. Bir hafta sonra ikinci felç oluyor. Bacağı kaybediliyor, arkadan kolu kaybediliyor.
Bunu bir felç geçirmiş veya bu tip işaretleri veren insanı biz hemen bize geldiğinde şu boyunun şu kısmına ultrasonografiyle bakıyoruz. Burada çatalda bunu gördüğümüz zaman ilk bir hafta içinde ameliyat edersek çok iyi netice alıyoruz. Bütün şunlardan korumuş oluyoruz.
Eğer elinizde bir akciğer filminiz varsa ve yaşınız da 50'den büyükse aort damarlarınızda sertleşme, kireçlenme başlayıp başlamadığını siz kendiniz de kontrol edebilirsiniz. Bu akciğer filminde bu ortada gördüğünüz beyaz boşluk kalbi gösteriyor. Kalbin sol ventrikülü ve buradan da aorta çıkıyor. Bakın aorta burada bir dönüş yapıyor ve işte size bahsetmiş olduğum kalsifik kireçlenmiş aorta kenarı burada görüyorsunuz. Burası kireçlenmiş plak. Dostlarım, çalışmalar gösteriyor ki aortanız ne kadar erken kireçlenirse ve bu kireçlenme ve sertleşme ne kadar fazla olursa sadece aorta değil boyun damarları, kalp damarları, bacak damarları gibi diğer damarlarınızda da kireçlenme o kadar erken başlamıştır. Ve yine çalışmalar gösteriyor ki aort damarında sertleşme, kireçlenme olan kişilerde felç ve kalp krizi riski daha yüksek.
İş sadece bir rakamı yönetmekten öte bir şey. Çünkü bunlar durduk yere gelmiyorlar. Yani bir kardiyometabolik riskiniz varsa bu kardiyometabolik riskinizi yönettiğiniz zaman zaten sizin tedavi etmek zorunda kaldığınız kolesterol yüksekliği veya tansiyon yüksekliğiniz de yaşam şeklinizle beraber iyileşme noktasına yavaş yavaş geri çekiliyor.
Şimdi özür diliyorum. Buraya stent gelecek. O sarı olarak gördüğümüz, sizlerin sadece yağ değil pek çok şey var orada dediğiniz.
Evet.
O madde nereye gidiyor peki? O stent onu ittiriyor. Yavaş yavaş yayılmasını sağlıyor. Kendi kendine kaybolan bir şey mi o sonra?
Hayır. O tabii dışarı doğru itiliyor. Dışarı doğru damarın dış tabakaları da esnek olduğu için dışarı doğru bir şişkinlik yapıyor. Ama zaman içinde vücut onu yavaş yavaş yok ediyor. Ama bu aylar alıyor tabii ki.